Hepinize selam arkadaşlar. Ne haber? Hayır. Buradayım. Buraya gel. Böyle küçük bir hayvan sahiplendim. Şu an kaçmaya çalışıyor. Ee, her neyse. Böyle bir alan belirledim. Şuraları falan bayağı bir elimle deştim, kazdım falan dermişim. Tabii hile kullandım. Neyse. Buraya ev yapmaya karar verdim. Bu videomuzda da güzel bir ev olacak. Böyle bir deniz manzarasına karşı tabii ki. Tavuğumuz da orada kalsın şimdilik. Beni çok seviyor gerçekten. Aslında kaçtığı falan yok. Neyse. Hemen malzemeleri göstereyim. Önce açık mavi terakota, düz kuvars basamak, merdiven, aynı şekilde blok vesaire. Cilalı tüf ve cam göbeği terakota. Niye böyle değişik malzemeler seçtim dersiniz. Fark ettiğiniz üzere ağaçlardaki dokular farklı. Yani şu yaprağa bakar mısın abi? Tekstürü değiştirdim. Ya bir kereliğine aslında. Çünkü burada camlar şu şekilde, hemen göstereyim. Bak mesela siyah camı aldım, tamam mı? Bak burada hiç çerçeve yok, siyah çizgi yok. Yani önceki videolarda hep muzdariptik. Yani evler çok iyi gözükmüyordu. Şimdi daha iyi olacak. Yani sırf cam için bu videoda texture pack'i değiştirdim yani, öyle söyleyeyim. O zaman hemen başlayalım. Bu siyah cam şurada kalsın. Evi en son bitirdiğimizde kullanacağız. Burada böyle çakılla kırık taş koydum ki hani yerlere koymak için falan. Şimdi nasıl bir şey yapacağız abi? Aklımda çok küçük bir şey oluşturdum aslında. Şu arkası biraz tuhaf gözüküyor ama oraları toparlayacağız bir şekilde. Önce hemen şuradan başlayalım. Abi buralar bodoslama dalacağım. Plan yok, bir şey yok ama önce evi ayakta tutan sağlam bir temele ihtiyacımız var. O temeli atmadan eve genelde ben başlamıyorum. Abi bu arada texture pack'teki itemleri pek sevmedim ben ya. Bu taşları falan, inşaat blokları çok kötü geldi. Yani blok özellikle şey beton olarak mesela gri beton alıyorum. Gri betonda aynı şekilde bak buradaki kum taşları gibi ortalarında ya görüyorsun değil mi? Yani sanki bir matematik defterinin o kareli yaprakları gibi aynı. Hani sanki e, satranç oynuyoruz abi. Aynen böyle, anlatabiliyor muyum? Yani blokları çok kötü bu texture pack'in. Yani o yüzden böyle garip terakotayla falan asla ev yapmam ben ama bu texture pack'teki terakotalar çok iyi olduğu için, e, betona benzediği için mecbur ev yapacağız bunlarla. Ama güzel gözüküyor, sıkıntı yok. En azından camlar için yapılır, bir kereliğine kullanılır. Eğer seversem devam ederiz. Bakalım şimdilik nasıl olacak. Şimdi bu beton tabii bir şey ifade etmiyor. Öylesine yaptım aslında, bir süs. <laughs> Temel olsun diye yaptım şimdilik. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şöyle bir bakalım. Hayal etmeye çalışıyorum daha çok ya. Abi nasıl bir ev olabilir? Şunun aynısını, tamam mı? Şunun aynısını biraz daha, tamam. Şuraya da yapalım. Bak şimdi garip. Garip bir şey çıkacak. Evet, bu videoda kesinlikle. Yine bir cuyci, yine bir risk aldı. Şöyle bunu biraz daha mı büyük yapsak? Yok, ikili yapalım önce ama bu biraz daha öncekine nazaran biraz daha uzun olacak. Şöyle olacak aynen. Bu ev kaç katlı olur orasını bilmiyorum. Ama üç katlı olabilir ya. Evet, bunu yaptıktan sonra bu şekilde. Daha sonra evet, aslında ev bu kadardı. Ev bitti arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Dermişim. Ay keşke ya. Bu eve nasıl uğraşacağım ben şimdi? Ya şuradan ne yapalım biliyor musun? Tamam, çok da uğraşılacak bir şey yok aslında. Şimdi tahtayı alalım. Bak aklıma şimdi güzel şeyler gelmeye başladı. Buradaki tahtaları ben sevdim bu arada. Bak meşe tahtası var burada. Harika bir şey. Görüyorsunuz değil mi? Tam böyle her evin içinde olan bir şey bu. Bununla şu mesela bu kaç katlı olabilir? Şöyle yapsak. Yok, buradan yapacağız. Altına bir blok daha gelecek. Hatta kuvars gelir büyük ihtimalle değil mi? Aynen, kuvars olur. Şu kadarcık bir fark var. Aslında burada normalde bak düz kuvarsın anlamı düz olması. Ama burada bu texture pack'te herifler artık kim yaptıysa bu e, paketi, bak çizgi var ortada bak. Bu beni delilendiriyor bak. Tabii çok belli olmuyor ama yine de iyi olmadı ya bu durum. Şöyle yapalım ya. Bunu şöyle bir üste, tamam mı? Aynen. Aynen bu şekilde iyidir. Yani tavan biraz daha yüksek olsun ya. Bu evde amaçladığım ilk kural rahatlık. Rahat olması lazım bu evin. Şimdi önce bir şey yapalım. Dur şu bu olmadı. Şöyle. Önce zemin katı yaptık. Şöyle. Bunu şimdi bir uzatsak iyi olur. Evet, zemin katı böyle uzattık. Tabii alttan burası gözükmemesi için burayı kuvarsa kapatacağız. Üstü de böyle olacak. Aslında ikinci kat burası. Buraya tabii ki devam etmiş olacağız. Şimdi hemen kuvarsa gelip bunu da aynı şekilde burayı kapatalım. Aynen bu şekilde kapattıktan sonra gördüğünüz gibi böyle olacak. Hemen alt katı da yapalım. Alt katı da bu şekilde yaptık hızlı bir şekilde. Evet, evimizin yüzde doksanı bitmiş durumda <laughs> dermişim. Ne yüzde doksanı ya, daha yeni başlıyoruz abi. Şimdi arka tarafı tabii ki ayarlayacağız bir şekilde. Ya şuradan balkon mu yapsak ya? Ya da yok, balkonu daha sonra hallederiz de. Şurayı önce şöyle bir kapatalım. Yavaş yavaş şimdi önce bir evin şeyini yaptığımız için şimdi odaları da planlamamız gerekiyor öncelikle. Burayı böyle yapalım. Böyle kapatalım buraya kadar. Buraları değiştirebiliriz. Yani şu anlık sadece bir temeli oluşturmaya çalışıyorum kafada. Büyük ihtimal buradan cam bakar. Şöyle küçük bir düz cam. Hani üst kata çıkan merdiven yapmamız gerektiği için merdiven kısmı da orada olabilir. Önce evin ön kısmını yoğunlaşsak güzel olur. Şöyle bakıyorum da aa, nasıl bir şey hayal edebilirim? Ya şurayı biraz daha yukarıya doğru yükseltsek fena olmaz aslında ya. Şimdi buradan giriş, giriş yeri nereden olsun? Şimdi giriş de bir ayarlamak lazım. Şurada ben ikinci bir bina planlıyorum. Ya o zevke bağlı. Belki yapmam ama aslında ikinci bir bina olsa, bir kısım olsa çok daha güzel olur. Yani bu en azından bu yapıyı tamamlar. Şimdi şöyle bir şey hayal ettim. Burada ne olsun biliyor musun? Burayı şöyle önce bir kapatalım. Yani şu yer bir gözükmesin. Tamam mı? Şöyle yap. Daha sonra şöyle yuvarlak bir pencere yapalım. Aslında tam yuvarlak olmayacak ama şöyle bir şey aklıma geldi. Biliyorum çok aptalca bir fikir ama ama bittiğinde harikalar oluşturabilir. Şöyle gelse, şöyle gelse ve evet, böyle aptal bir tasarım deneyeceğim. Bakalım. Ama aptal demeyelim şimdi. Hani işe yarayabilir. Güzel bir şey olacak büyük ihtimal. Çünkü hayal ettim. Yani hayal ettiğim için güzel olacak. Şöyle bir cam daha. Nasıl? Böyle değişik cam ya. Değişik camlar falan iyidir yani.
Burayı kapatınca oldu mu? Hmm. Oldu gibi ya. Aynen. Adı olmadı mı? Merdiven büyük ihtimal burada olur. Tamam mı? Burayı şöyle kıralım. Şurayı da kıralım. Büyük ihtimal merdiveni buraya yapacağız yani yüksek ihtimalle. Arka tarafa falan yapmaya gerek yok bence. Hem manzara eşliğinde çıkmak istediğim için daha böyle modern gözükür ya. Şuraları şöyle yapsak. Tamam. Şu köşeleri de halledelim. Evet. Önemli olan şu dış katmanla bir olması. Aynı yani benzemesi. Tamam mı? Orası merdiven olacak ve burası boydan siyah bir cam olacak. Burası da aynı şekilde. Burası farklı bir oda olur diye tahmin ediyorum ama şurayı biraz daha ayırsak iyi olur şu şekilde. Hatta burayı da şöyle büyüteceğiz. Şöyle biraz gelsin. Tamam mı? Orası ayrı bir oda ama sanki çok küçük oldu ya. Değil mi? Şöyle yapalım. Burayı kıralım. Şöyle gelsin. Aynen biraz daha büyük olsun. Orası bir oda olacak. Burası e, boydan bir cam olacak. Burada da muhtemelen alt katta. Evet evet burada da alt katta bir cam olsun bence. Nasıl fikir? Şurada kaç blok? iki blok fazladan var. Burada da iki blok olsun aynı şekilde. Ee, dört değil mi? bir, iki, üç, dört aynen. Burada da şuraya kadar bir pencere. Evet böyle bir değişik e, saçma garip bir tasarım. Deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Deneyeceğiz. Denemeden bilemeyiz. Ama full gri olmasın. Bence şu kısmı da şöyle kapatalım. Camlarla eşit olsun. Aynen bu şekilde. Hatta ikili olsun ya şöyle bu iki tane gelsin şöyle beton olarak. Beton görevini üstleniyor aslında. Çünkü ben şimdi beton alsam garip bir tekstür pek olduğu için yani değişik bir şey olacak. O yüzden hiç gerek yok. Büyük ihtimal buradan cam geçer. Aa bak buraları da yapalım şöyle. Evet evet. Bunlar da birazcık daha içten olsun. Aynen böyle harika. Zaten cam muhtemelen buradan geçer değil mi? Burada da aynı şekilde buradan yani bir blok aşağıya geçecek. Buradan böyle buralara kıralım. Böyle. Evet. Harika evimiz. Süper evimiz. Devam ediyor. Şurayı da kırsak. Aynen. İşte bu şekilde. Buraları taş yapalım. Her tarafı gri yapmayalım ya. Hani söylemek istediğim şey tam olarak bu arkadaşlar. Bakın burası full gri olsun hatta. Bak burayı da kıralım. Tamam. Güzel. Evet şimdi bir şeye benzemeye başladı. Şimdi camları koyunca daha güzel olacak ama. Ee, daha henüz burayı yapmadık. Şimdi burayı yapacağız. Tavan şöyle gitsin. Bunda bir bütün olsa değil mi? Şöyle bir bütün olsun. Ama tek blok gitsin oradan. Hani burası çünkü ayrı bir cam olmayacak. Buradan cam geçecek. Şimdi şuradan yapmak istemiyorum ama şöyle bir de şuradan yapsak. Tamam mı? Buradan bir cam olur bu şekilde. Aynen orası da farklı bir e, oda olur. Ama camları oraya ekleyeceğiz tabii ki. Ya da tam emin olamadım ya. Şöyle mi yapsak? Evet böyle biraz daha güzel oldu. Tamam böyle monoton gidiyor ev ya. Evet şuraya bir kapı ekleyebiliriz aslında. Ya da bahçeye çıkan kapımız burada da olabilir. Hatta burada olsun ya. Aynen. Buradan terasa çıkan yani bizim şey de sahil. Direkt sahile çıkan bir kapı yapacağız. O da orası olur büyük ihtimalle. Tamam mı? Burası böyle olsun. Tamam.
Şuradan da şöyle geçsin. Okey, orası kapı olacak. Şimdi yanlara başlayalım. Ee, burayı nasıl yapalım? Şimdi önce bir odalara ayıralım. Burası büyük ihtimalle banyo falan olur. Hani banyo tarzında bir şey yaparım. O yüzden buranın zeminini beyazla değiştiririm. Hatta odaların rengine şu mavi terakotayı ben niye aldım bilmiyorum <laughs> ama bir yere eklerim her türlü. Duvarlar bu olmayacak büyük ihtimal ya da bu olabilir bilmiyorum ama şimdiden duvarları e, şey yapmaya başlayalım. Ya burası büyük ihtimal şöyle kapalı olur, tamam mı? Burası bir duvar olur. Yan tarafın zaten gözükmesine gerek yok. Burası bir duvar olur. Burası bu şekilde ayrı bir e, oda olur. Şurası kapı olur. Aynen. Burası banyo, tuvalet için ideal büyüklükte. Daha sonra burası oturma odası olur diye tahmin ediyorum. Oh, dur bir dakika, kafam karıştı. Ha tamam. Tamam. Şurayı şöyle eklesek daha iyi olur. Burası duvar olur. Ya ben niye burayı büyütüyorum ki abi? Çok insanlar hani daralır. Zaten merdiven olacak değil mi burası? Bir duruma göre bakarım. Büyük ihtimalle bunun, bunları tekrar kırarım diye tahmin ediyorum ama kırmayabilirim. Bilmiyorum. Bakacağım duruma göre. Burası çok küçük olur ama ya oda olarak. Hani şöyle olsa daha iyi olur. Aynen. Burası büyük bir oda olur. Yani misafir odası gibi olabilir. E, yataklar falan filan veya e, yatak odası da olabilir ya. Evet evet. İkinci kat burası e, yatak odası olsun. Tamam mı? Hatta şöyle gelsin. Tamam. Odanın şeyi burada bitsin. Daha biraz küçük oldu biliyorum ama burayı kırarız. Bu zaman şöyle bir blok daha büyütürüz. Zaten yatak odası çok da büyük olmasına gerek yok. Burada da zaten bir adet balkon olur. Burada kapısı olsun. Tamam mı? Burada da balkon yaparız. Şöyle bir çıkıntılı. Sadece şu an odanın içini, neyin nerede olduğunu falan şey yapmaya çalışıyorum. Merdiven zaten burada olur. Hatta burası merdiven bile olmasına gerek yok. Yani şuraya cam koyarım. Böyle bakarsın manzaraya falan veya aşağıya bakmak için bir yerde olmuş olur aslında. O da mantıklı. Ama merdiven olsa daha mı iyi olur böyle? Dönen merdiven tarzı bir deneriz. Tamam mı? Ona göre bir şey yapmaya çalışırım. Ee, merdiven oradaysa eğer o zaman orayla ilgili bir sıkıntımız kalmadı. O zaman mutfakta, e, mutfakta burada olsun. Tamam mı? Niye burayı kırdığımı sormayın. Çünkü cam yapacağım. Yani böyle karamsar bir ev olmasına asla izin vermem. Oturma odası, burada bir televizyon yaparım büyük ihtimal. Burada oturma odası olur. Tuvaletler falan üst katta ama alt katta da tabii ki bir lavabomuz olsun. O da mutfağın yanında dermişim. Yok, orada yapmam. Şurada yaparım. Aynen. Burası da e, aynen. Burası banyo tuvalet için ideal. Biraz daha bir blok daha büyütelim şöyle. Harika. Burası banyo tuvalet. Evet. Bu şekilde bir planlama yaptık. Bence güzel olacak. Merdiveni de yapmaya çalışacağım. Şimdi şurayı bir halledelim ben öncelikle. Nasıl olacak bilmiyorum. Şu an aklıma gelmiyor. Bu arada şu yan tarafı şu şekilde yaptım. Ee, niye böyle yaptım bilmiyorum ama hani böyle oturma yeri olur ya, böyle teras katı gibi bir yer yapmak istedim. Güzel oldu aslında. Burası kalabilir. Evden biraz bağımsız gibi ama bir yandan da eve bağlı. Tabii buraya bir duvar yapacağız. Bir giriş kapısı olacak. Böyle şey olmayacak tabii ki, açık alanda olmayacak ama evden biraz bağımsız gibi bir yer oldu. Duvarları da böyle hallettim. Normal bu elimdekinden çektim. E, cilalı ne olduğunu bile bilmiyorum ama aşağıyı da full bununla kapattım. Bu şekilde oldu. Tabii buralara yavaş yavaş desen vereceğimiz için yani şöyle camlar ekleyeceğim.
O yüzden sıkıntı yok. Hatta şimdiden bile ekleyebiliriz şöyle. Şöyle mesela bir cam olsun. Boydan bir cam. Mesela burada da aynı şekilde şöyle, e, şurası kalsın da şöyle üçlü boydan. E, burası böyle kalır. Aynen bu şekilde camlar ekledik. Yani önemli olan evin önce bir sade olması. Hani önce bir sadelik yapacağız. Duvarlar falan böyle tek düz bir şey olacak. Daha sonra içimizden geldiği gibi camları ekleyeceğiz falan. Zaten o şekilde daha iyi ol-, olmuş oluyor. Büyük ihtimal buraları full kırıp taş eklerim buraya. Hani daha sanki burası bir duvarmış gibi. Çünkü kum sanki böyle uçuyormuş gibi oluyor. Garip oluyor. O yüzden burada da böyle çimen yaparım. Şunu alırım. Buraları full kırarım ve şurayı kapatırım çimenle. Hani arkada sanki yürüme alanı varmış gibi. Yani böyle değişik bir, bir şey olsun. Yani arkaya çok önem vermedim. Duvar normal kale duvarı gibi. Yani burada bir camın bile olması gerek yok aslında. Hani burayı tak diye direkt şöyle kapatsam bile olur aslında. Çünkü hani manzaraya açık bir yer değil ki, zaten burası tuvalet olacak. Yani şu üstte şöyle hava için, hava gelmesi için bir cam olur, o kadar. Ya şurada da olsun aslında ya. Aynen. Buraları şey yaparım ben. Burası banyo kısmı, salon kısmı, mutfak kısmı. Üst kata da merdiveni buradan yaparım büyük ihtimalle. Çıktığın zaman burası normal oturma odası. Ee, burada da tuvalet, banyo, hatta aa, dur, ne yapıyorum? Aynı şekilde banyo. Banyolar tabii ki fayansı ifade etsin diye beyaz şeyi tercih ediyorum. Beyaz duvarsı. Burası da aynı şekilde evin bir duvarı ama tabii ki cam yapacağız. Burası da camlı olacak. Yani birazcık dar bir oda biliyorum ama ya şu kısmın gözükmesi pek hoşuma gitmedi. Ama büyük ihtimal orayı ya orayı da şunla değiştiririz ya. Aynen şöyle yapsak. Çünkü morun hep gözükmemesi lazım. Yani mor kısmın evin içinde gözükmesi lazım. Hani imajın kaybolmaması için. Böyle yaparım. Böyle. Şurada bir kapımız olsun. Mesela burası evin içi olduğu için buraya yapabiliriz. Değil mi? Şu şekilde. Bunlar fazlalık. Bunları kıralım. Bu şekilde çok daha iyi oldu. Orası da böyle kalsın. Oralara bir şey bulurum ben. Burası bir oda. Burası bir oda. Daha sonra buralara ben birkaç daha ekleme. Burası çok sade kaldı mesela. Ben burayı da bir ayarlayıp geleceğim. Arkadaşlar bakın, biraz daha ilgi çekmesi için şurayı şöyle yaptım. Buradan bir giriş yaptım ikinci kattan. Şuradan giriyorsun ama teras katı gibi değil. Burası ayrı bir kat. Hatta önceki videolardan da biliyorsunuz ki hani havada uçan bir kat vardı ya mesela. Onun gibi yapmaya karar verdim. Burası böyle boşlukta olacak. Muhtemelen burada bir havuz olur. Ve havada uçan bir kat. Evet. Fikir bu. Nasıl ama? Ya ne bileyim, böyle bir anda aklıma geldi ve yapayım dedim. Ama gerçekten güzel gözükecek. Yani böyle gözüktüğüne bakmayın. Şimdi bunu tamamlayıp geleceğim. Evet, katı da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. Üst kat böyle oldu. Aşağı kata da hemen şöyle bir havuz ekledim. Tabii ki. Havuz olmazsa olmaz. Yani sahil kenarında bile olsan abi havuz olacak mutlaka. Buralar böyle çimen oldu. Şu arkası duvar oldu falan böyle. Arkası şöyle oldu. Evet, bu şekilde evin bitmiş hali gibi bir şey aslında. O zaman evin son halinde görüşmek üzere. Hemen geleceğim. Beklemede kalın. Bay bay.
Ve evimiz bitmiş bulunmaktadır. Gerçekten harika ve çok güzel bir ev oldu arkadaşlar. Girişi şöyle arkamda görüyorsunuz. Yine aynı şekilde bayırdan aşağıya inen küçük bir yol yaptım. Şöyle hemen arkamızı dönelim ve evimizi gezmeye başlayalım. Evin etrafını en son göstereceğim. Önce evin içine girelim. Evet, şimdi yavaştan eve doğru gidelim. Bizi şu şekilde burada bir havuz karşılıyor gördüğünüz gibi. Yanlarda çimenler mimenler var. Burada bir duvar ördüm bu şekilde. Yolda bu şekilde. Girişi buraya yapmaya karar verdim. Bu şekilde oldu. Buraya daha sonra bakacağız. Arkada bu arada bir şey yok. Hani küçük böyle küçük bir bahçe. Yani tam bahçe bile sayılmaz ama yine de böyle birkaç çimen eklemeye karar verdim. Hani çok da boş kalmasın diye. Yani manzarası falan da yok zaten. Burada böyle bir kapımız var. Giriş kapımız girdikten sonra bizi böyle bir yer karşılıyor. Çok fazla bir şey eklemedim. Sadece hani nerede neyin olduğunu göstermek için. Burası bu şekilde mutfak. Yani çok bir şey olmasa da en azından anlaşılır. Burada da, da lavabo var bu şekilde. Buraları çok fazla göstermeye gerek yok zaten. Burada bir adet yemek masamız var. Bu şekilde yemek yiyoruz. Burası da televizyon izlemek için oturma odası yaptım. Gayet güzel oldu bence. Biraz ekran büyük oldu tabii ama bu eve yakışır bir ekran. Burada böyle camımız var. Aslında camlar gölgeli cam. Yani şöyle göstereyim. Normal cam değil. Ya ben bunu pek sevmedim. İçerisi çok karanlık oluyordu. Yani ışıklandırmayı falan zar zor yaptım zaten. Hem dışarısı pek gözükmüyor, hem de içerisi pek gözükmüyor. Ya bir dahaki videolarda böyle gölgeli cam falan kullanmayacağım. Ama siyah cam da çok böyle sanki cam değilmiş gibi geldi. O yüzden onu kullanmadım. Hemen şöyle burayı gezdik galiba. Şuradan en sonda çıkacağız. Merdivenler bu şekilde oldu tam ortaya. Bu şekilde buradan çıkalım. Burada bambularımız var. Lambalarımız bu şekilde. Burada bir tablomuz var. Böyle yavaştan çıktık. Bu şekilde de bir görüntüsü var üst kattan. Burası şöyle küçük bir oturma yeri yaptım. Burada aynı şekilde banyo, tuvalet. Buraya yatak odası yaptım. Yani çok uğraşılmış bir yatak odası görüyorsunuz. Evet. Burada da bahçeye çıkan bir kapımız var. Bu şekilde küçük bir teras katı yaptım. Mangal, barbekü yapmak için böyle bir yer ekledim. Çok da şey olmadı ama yine de güzel bir ayrıntı oldu. En azından hava almak için çıktığımız bir yer. Manzarası da güzel gerçekten. Hemen öbür tarafa geçelim. Asıl yer burası. Ya burada çok fazla yine bir şey eklemedim ama tabii ki de evin en güzel kısımlarından birisi. Burada bir oturma alanı yaptım. Burada aynı şekilde. Burada da bilardo masası yaptım bu şekilde. Yani çok bir şey eklemedim. Eklense güzel olur gerçekten. Tabii videonun altında bu haritanın linkini vereceğim. Oradan indirip kendiniz bir şeyler ekleyebilirsiniz tabii ki. Şuradan aşağıya inelim. Şimdi de evin bahçesini gezmeye başlayalım. Bu şekilde çıktıktan sonra bizi bir havuz karşılıyor. Alttan ışıklandırmaları vesaire var. Burada da böyle yatmak için işte yüzen yataklar var falan. Buradan böyle bir yol yaptım. Burada bir masa, aynı şekilde yemek yemek vesaire için. Burada da böyle şezlonglarımız var. Burada da tekneyle vesaire bir yere gitmek için böyle bir iskele yaptım falan. Ama tabii teknemiz yok. Evin de dış görünüşü bu şekilde oldu. Yani şu kısım biraz daha Uzun olsaydı biraz daha hani daha mı iyi olurdu acaba ama bilmiyorum. Bence böyle de çok da kötü değil gerçekten. Terasımız bu şekilde. Arka taraf böyle ama ev çok aşağıda olduğu için biraz garip oldu ya. Bir dahakine buna dikkat edeceğim. Böyle çok aşağıda olunca pek iyi olmuyor. Hani arkası o yüzden pek önemli değil gibi. Mesela üst katı şöyle yaptım. Şurada aslında ışıklar var da onları kapatmak için buraya halı koydum bu şekilde. Yan tarafta böyle oldu. Evet, sizin puanınız kaç? Puanlamayı unutmayın. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.